Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fare simülasyonu, Rat Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Fare olduk. Vik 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 böyle uzun dişli bir uzun dişli mi oluyor fareler bilmiyorum ya. Uzun dişli oluyor, evet. Uzun dişli böyle bir fare olduk böyle. Değişik bir fare olduk. Evet, şöyle arkadaş sağ üstte görevler yapıyor, onları yapacağız. Bize diyor ki iki tane yemek ye. Hadi yiyeyim ben yemeğimi. İki tane de obje kır diyor. Şunu da kırayım. Aha kırdım. Şuradan da hemen bir yiyeyim. Şu objemi de kırayım. Bak hızlı bir giriş yapıyorum. Çat. Bak hemen hallettim. Fare simülasyonu. Ben ustasıyım ya. Ben usta Splinter gibiyimdir ya. O insana ışından ışık, ışık, ışık at diyor. Işık. Atak diyor.
Huh?
Bakayım. Oo şişkoyu. Oha. Şişko gitti be. Ama ben bunu sevdim. Şişkoyu bir daha öldüreceğim.
Huh?
Lan üstüme bir daha atlıyor. Psikopat. Evet, şunu da yiyeyim.
Are you an alien hiding somewhere?
Bu ne? Yumurta mı? Tamam, bunu hallettim.
Who's there?
Allah, sıkıştım buraya. Lan şişko.
Whoa!
Al sana. Gel lan üstüme. Aa, ezildim. Ee, o, obje mi? Obje mi bak.
What was that?
Tamam.
This is bizarre. What was that just now?
Değişik bir konuşması var.
Hmm? Hmm?
Aha kırdım. Buyur. Buyurun buyurun buyurun.
Time to check out what's going on over here.
Uuu, tabi böyle. Al bunu da kırdım.
You're being annoying.
Aha.
I have to get away from here before the rat spreads his plague on me.
Allah, bu ne? Bu ne ya? Aha bizi öldürmeye geldiler. İnsanlar bizi öldürmeye geldi. Kaçın. Bu ne be? Ne çıktı? Oink dedi. Şşş, sessiz olun, beni burada bulamazlar. Beni burada hayatta bulamayacaksınız sizi gidi pislikler.
Beni burada bulamazsınız ki. Oha hepsi. Ulan yakalandık, silindi mi? Hayda, keşke yakalanmasaydık. on tane yemek yemem gerekiyormuş. Öh.
Time to check out what's going on over here. What? I don't see anything over here.
Ya.
Did I just see a rat? Hmm. I did not manage to find anything over here.
Gider misin? Hiç girme, hiç girme. Hiç girme ablacığım.
If I won the award for laziness, I would send somebody to pick it up for me.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapatır mısın? Ha, üşü şey geliyor oradan. Dur. İlk önce o zaman zehirleyeyim. Al bir daha zehirleyeyim. Ha, olmuyor. Aa, bir de yememem gerekiyormuş.
I think something dreadful is going on. Might
Al bunu.
Was that my imagination?
be one of the kids playing their pranks again. I think something dreadful is going on.
Stop your mind games right now.
Are you here to rob me? I think something dreadful is going on.
Stop your mind games right now.
What could be going on over there?
Oğlum beni nasıl buluyorsunuz?
I must be delusional walking back and forth for no reason.
Gidin.
Are you an alien hiding somewhere?
Might be one of the kids playing their pranks again.
Allah Allah.
What was that just now?
Hmm. I did not manage to find anything over here.
Lan sizin yüzünüzden zehirleyemiyorum, şey yapamıyorum. Üç yemeği zehirlemem gerekiyor. Zehirleyemiyorum sayenizde. Bir rahat bırakın ya. Fareyiz de yani, bir rahat bırak. Oha ya.
This is suspicious.
Kapat kapat kapıyı kapat. Gitmiyorlar ya.
Might be one of the kids playing their pranks again.
Allah'ın manyak karısı.
Hmm?
Bekliyor bizi ya. Neyse kalalım burada.
What? I don't see anything over here.
Uyu uyu uyu. Nasıl fareyiz? Bak bak. Nefes alıyormuş gibi bir şey var. Lan böyle içimiz gözüküyor. Bu nasıl içim bomboş. Şimdi burada yemek yok mu ya? Tüh. Bak şimdi ben bunu heh, zehirledim. Tamam. Tamam, bunu hallettim.
I don't need anger management. You just need to stop making me angry.
Lan yat. Şunu al. Niye saymadı?
I'm an old man and I have known a great many troubles, but most of them never happened.
Heh. Ne konuşuyor ya? Kapat kapat.
Hmm? What? I don't see anything over here.
Kapat kapat. Orası deli sorular.
Hmm?
Gel yine psikopat.
My age is getting to me.
Ya sen şurada bir düşebiliyor musun?
What? I don't see anything over here.
Lan aç. Hayda kapıyı da açamıyorsun. Lan gel. Allah Allah. Şuş. Ne yapıyorsun oğlum? Lan gitsenize. Hayda oyunun bugunu buldu.
Time to check out what's going on over here.
Are you here to rob me?
What in the world is going on over here?
Hmm. I did not manage to find anything over here.
Huh?
Neyse gitsinler şöyle ya.
What in the world is going on over here?
Ulan oyunun bug'ına denk geldik ya. Abi zehirlediklerim gitti mi? Ya şaka mısınız?
I don't need anger management. You just need to stop making me angry.
Ya bir gitsene abla. Vallahi atarım kafana ha.
Maybe I am mentally ill because I swear I saw something just now.
Senin sayende bütün yaptıklarım emekler boşa gitti.
Stop your mind games right now.
Are you here to rob me?
This is bizarre.
Are you here to rob me?
Time to check out what's
Are you here to rob
Ya
going on over here.
me?
bak düştü ya. Of senin sayende. Abi düşüyor yapma.
Aliens from outer space brainwashed me.
Ay ne zormuş ya. Ne psikopat oyun. Lan ne noobum ya.
Time to check out what's going on over here. Huh?
Kapıyı kapat. Arka bu nedir ya? Sıkılıyorum ya böyle kalmaktan da.
What? I don't see anything over here.
Ben gidip ölümü görüyorum. Ulan birazcık fareyiz la biz. Lan gitti bütün muzlarımız.
I don't want to be the oldest performer in captivity. I don't want to look like a little old man dancing out there.
Did I just see a rat? Are you here to rob me?
Ya.
Might be one of the kids playing their pranks again. This is suspicious. Have aliens from outer space brainwashed me?
Ya ben en iyisi beş tane şey yiyeceğim ya.
This is suspicious.
Might be one of the kids playing their pranks again.
What was that? What was that just now?
Lan git. Burada da bulma beni. Gidin git git. Bak bak şişkoya bak. Git ya git. Allah'ım ya dönüyor. Ya bir de dönüyor ya. Gelir şimdi bulur ha. Bak şimdi kadın gelir. Allah'ım ya. Git ya. Pis şişko. Tipe bak. Kapat lan kapıyı. Kapıyı da kapat. Başka var mı?
I don't need anger management. You just need to stop making me angry.
Başka.
Hmm?
Ya nasıl araya düştüm?
What was that just now? Oh!
Şurada bir peynir görüyorum. Başka? O muz değil ya. Keşke muz ol.
What was that?
Ya bir git ya.
My lady is getting to me. Ouch!
Ama bir de düşerken ne biçim konuş.
What was that?
Are you here to rob me?
This is bizarre. Are you an alien hiding somewhere?
I think something dreadful is going on.
Yokum yok. Yok vallahi yokum ya.
Hmm.
Ya burada değilim ben ya.
I did not manage to
Was that my
Gittim ya ben.
find anything over here.
imagination?
Ya yok ben fare değilim, siz rüya görüyorsunuz. Lan orada bir şey var mı yemek? Bana yemek.
I don't want to be the oldest performer in captivity. I don't want to look like a little old man dancing out there.
Aha şu. Yokum yok be. Oh be, bunu da yaptım. Şükür.
This is bizarre.
Bazar mı? Bazara kadar değil.
What was that just now? Time to check out what's going on over here.
This is suspicious.
Ya gelme gelme.
My age is getting to me. There's a rat
I need to hide from the rat
Allah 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 Allah.
infestation over here!
line.
Gotta keep searching.
Let's check the nearby
I think I saw
Yokum yok.
areas for the rat.
something. You can't hide forever. Stay vigilant.
Ha gel beni burada yakala.
Gotta keep searching.
Ha ha ha.
You can't hide forever.
Vay vay. Buradayım burada.
I think I saw something. Did anyone find the rat yet?
Ha beni yakalarsın. Oğlum ben çok iyi yere saklanırım.
Get under this running around makes the rat away forever.
Will do to drive the rat away forever.
We should go get some ice cream to cool ourselves down.
Oğlum ben öyle basit yere saklanmam. Akıllı olacaksınız.
You're being annoying.
Are you here to rob me?
Ses yaptım. Lan takılı
My age is
Maybe
kaldım perdede.
getting to me.
I am mentally ill because I swear I saw something just now.
Girin girin. İçeri girin içeri.
Who's there?
What could be going on over there?
Bak ses yapın.
Aliens from outer space brainwashed me.
My age is getting to me.
What could be going on over there?
Hmm?
What could be going on over there?
What? I don't see anything over here.
This is suspicious. Maybe I am mentally ill because I swear I saw something just now.
Şu da olsun. Hanımefendi özür dilerim. Hanımefendi kalkar mısınız hanımefendi? Suni teneffüs, suni. Hanımefendi güzel olduğunuz kadar da gaddarsınız.
I think something dreadful is going on.
Ya ben çıkıyorum ya.
Maybe I am mentally ill because I swear I saw something just now.
Hakkını helal et. Oh be çıktım. Bu ne lan, köpek? Köpek möpek var. Hayırdır? Onu dışarı.
I can't believe I've turned into a typical old man.
Not to brag, but I don't even need alcohol to make really bad decisions.
Leş. Oo klimalar filan. Güzel, beğendim. Dışarı çıktım bak. Buralarda etrafımız güzelmiş ha. Ev zengin ha. İyi. Aa köpek var. Gel lan buraya küçük küçük. Hayırdır oğlum sen? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan git. Psikopata bak köpeğe. Köpeğe bak sen. Sen hayırdır, bura artık benim mekanım. Lan git. Hoş.
Allah Allah. Oo, dışarı dışarı geziliyor. Neyse arkadaşlar, gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun devam etmesi istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.